Merhaba arkadaşlar, T Y T'ye yönelik örnek soru çözümlerine devam ediyoruz matematik. Bu sefer karşımızda bir fonksiyon sorusu var. Arkadaşlar bu türe dikkat edin. Çoğu arkadaşın başını döndüren, çok hata yaptıran bir sorudur. Özellikle aldım bu soruyu da. Kaynağı da belirtelim arkadaşlar. Kaynağımız Milli Eğitim Bakanlığımızın dört dörtlük konu pekiştirme testleri T Y T Matematik kitabındandır. Buraya da oynatma listesi bırakıyorum arkadaşlar. Bu oynatma listesinde bu tür örnek sorulardan yüzlercesini bulabilirsiniz. Zor, kolay, orta. Ayrıca daha da çok istiyorum ben diyen arkadaşlar için buradaki oynatma listelerini de öneriyorum. Şiddetle bakmanızı tavsiye ederim. Kanala abone olmak serbest. Videoları paylaşmak, likelamak serbest. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ederim emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımla yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir f x artı iki. İşte arkadaşlar bu sorunun triği bu. X artı iki, şu bunu büyük yazdım. Y eşittir f x artı ikinin fonksiyonu bu. Dikkat et. Verilmiştir. Verilenlere göre f a eşittir sıfır eşitliğini sağlayan a değerlerinin toplamı kaçtır? Öğretmenim, efendim bak burada sıfır veren şu eksi üç bu arada. Şurası eksi bir, şurası da yedi. Öğretmenim toplarım. Ee, eksi üç artı eksi bir artı yedi. Hop artı üç oldu. Sonra tuttum A'yı işaretledim. Ne oldu? Yandı keten helva. Arkadaşlar aman diyeyim. Neden biliyor musun? Bak bana x artı ikinin grafiğini veriyor. Bu e, grafik şey, eksen x ekseni. Sevgili arkadaşlar bak burada yapacağım hikaye şu. X eşittir eksi üç için bak x eksi üçmüş. Eksi üçü burada yerine yaz. F eksi üç artı iki yani f eksi bir sıfırmış. Çaktın mı köfteyi? Güzel. Şimdi x eşittir eksi bir için. Bak çünkü burası x ekseni. Eksi biri nereye yazıyorum? Bu fonksiyonda yerine yazıyorum. F eksi bir artı ikiden f bir eşittir sıfır. Diğer yandan x eşittir yedi için hop, f yedi artı iki ki kendileri de f dokuz yapar. İşte bu da sıfır. Arkadaşlar buyur. Seni sıfıra götüren bu a'lar, a değerleri. Bak burada a o zaman eksi bir. Burada bir. Burada da dokuz. Yani e, F A diyor bak. F A. F'in içine kaç yazmışın da sıfır çıkmış. Ama hocam F'te biz F'in içine e, eksi üç yazmadık mı? Hayır. X yerine eksi üç yazdın. Eksi üç yazınca burası eksi bir oldu.
İşte bu oldu. Sana vatandaş bunu soruyor zaten. Eksi bir, bir ve dokuz. Hoblop hoblop topladım, dokuz buldum. Anlaştık mı sevgili arkadaşım? Güzel. Bunu şöyle kolayca da bulabilirdin ama bu, şimdi bunu söyleyeceğimi çok kale almayın. Şunların toplamını üç bulduk ya. Bu arkadaş arkadaşlar x artı iki denen arkadaş neydi? Bu fonksiyonun iki birim e, sola ötelenmiş haliydi. Sola ötelenmiş. Fx'e gitmek için bunları iki birim sağa alırsın. Eksi bir, bir, dokuz öyle de görürsün. Ya da her birinden e, ikişer ikişer eklersen artı iki, artı iki, artı iki böyle de dokuzu bulursun. Dediğim gibi bu en son söylediğimi çok kale alma. Eğer derece yapmaya oynamıyorsan, derece yapmaya çalışıyorsan bunu söylediğimi anladınız zaten. Ee, yok değilse mütevazi olarak şurayı mutlaka iyi dinleyin. Anlaştık? Güzel. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi buraya oynatma listesi linki bıraktım. Ee, böyle soruların yüzlercesi burada mevcut. Çok daha fazlası da arkadaşlar burada görmüş olduğunuz oynatma listelerinde mevcuttur. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza da abone olmak, bunu da serbest, e, serbest olduğunu hatırlatıyorum. E, böylelikle bu konu anlatım videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.